Efendim herkese merhabalar. Yeni bir konseptle bugün karşınızdayız. Yalnız olmayacağım. Bugün bir misafirim var. Türkiye'de son dönemlerde yaşanan gelişmeleri, kamuoyunun tartıştığı gelişmeleri bu misafirimle konuşacağım. Hukukçu, avukat Halit Çokan. Halit Çokan, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Hukuksal anlamda çok şey tartışıyoruz bu aralar. Tabiri caizse ekrana çıkan her bir isim farklı şeyler söylüyor. Toplumun da kafası karıştı. Yani birinin ak dediğine diğeri kara diyor ama bunu anayasa üzerinden ya da kanunlar üzerinden söylüyorlar. Bu da toplumun kafasının iyice karışmasına neden oluyor. Şimdi özellikle bu Anayasa Mahkemesi'nin teröre destek niteliği taşıyan bildiriyi yayınlayan akademisyenlerle ilgili verdiği karar. Bazı hukukçular bunun doğru bir karar olduğunu söylüyor. Bazı hukukçular da Anayasa Mahkemesi'nin tam anlamıyla çuvalladığını söylüyor. Siz hangi taraftasınız?
Öncelikle iyi yayınlar diliyorum. Bizi izleyenleri ve dinleyenleri saygıyla selamlıyorum.
Eyvallah.
Anayasa Mahkemesi'nin kararının ortaya çıkış şeklini dikkate aldığımızda, yani kararın oy sonucuna dikkate aldığımızda bu kararın tartışmalı olmasının doğal olduğunu değerlendirmemiz gerekiyor. Malumunuz 8'e 8 şeklinde çıktı bu karar. Dolayısıyla başkanın oyunun üstünlüğü dolayısıyla bu karar farklı bir şekilde tezahür etti. Dolayısıyla aslında Anayasa Mahkemesi'ni tam ikiye ayıran veya Anayasa Mahkemesi üyelerinin birleşmesinin önüne geçen bir karar olması hasebiyle bizatihi Anayasa Mahkemesi'nin içerisinde tartışma oluşturan bir karar.
Orada farklı bir şey de konuşuldu. Yeni atanan bir üye normalde Eylül ayında başlaması gerekirken, toplantılara, karar toplantılarına girmesi gerekirken bu dönemde girmiş ve oy kullanmış deniliyor. Bu hukuksal anlamda bir sorun yaratır mı?
Hayır, bir sorun yaratmaz. Çünkü Anayasa Mahkemesi'nin iç tüzüğü, işleyiş şekli belli. Onunla ilgili bir sorun olduğunu sanmıyorum. Şimdi özgürlük ile güvenlik arasındaki tartışma çok kadim bir tartışma. Eski bir tartışma. Dolayısıyla bu şeyi de kararı da ifade özgürlüğü bağlamında değerlendirmek gerekiyor. Ancak bunu yaparken de savrulmamak gerekiyor.
Özgürlükçü olacağım diye ifrada, güvenlikçi olacağım diye tefride gitmeye gerek yok. Özgürlüğün olmadığı yerde güvenlikten söz edilemez zaten. Güvenli ortamın olmadığı yerde özgür düşünceden söz edilemez.
Özgürlük olmaz.
Dolayısıyla bunların ikisini bağdaşık bir halde düşünmek lazım. Anayasa Mahkemesi kararını bu açıdan düşündüğümüzde kendi içinde bir takım tutarsızlıkların olduğunu görüyoruz. Söz
Mesela siz yani o gerekçeli kararı okudunuz.
okudum, evet.
Yani belli bir kesim fecaat olarak değerlendiriyor.
Mesela gerekçeli kararda diyor ki bu bildirinin, yani akademisyenlerin imzaladığı bildirinin PKK üst düzey yetkilisi olan Besat Hozat mı, öyle bir şey, Bese Hozat mı isimli bir şahsın aydınları demokratik direnmeye daveti üzerine bu açıklamayı yaptığını iddia ediyor diyor.
Hı hı.
İlk derece mahkemelerinin kararlarında PKK üst düzey yetkilisinin bu açıklaması üzerine bu bildirinin yapıldığını gerekçeli kararlarına derc etmişler diyor. Anayasa Mahkemesi bunu şu şekilde eleştiriyor. Diyor ki siz bu PKK üst düzey yetkilisinin bu açıklamasını niye bulmadınız? Niye dosyaya koymadınız? Böyle bir açıklamanın olup olmadığından kuşku var. Ama aynı şeyi kendisi de yapmıyor. Kendisi de bir mahkeme. Böyle bir açıklamanın olup olmadığını kendisinin araştırması lazım. Nitekim kararının 26. sayfasında aynen şu ifadelerde bulunuyor. Diyor ki, Anayasa Mahkemesi'ne sunulan belgelere göre başvurucular böyle bir açıklamanın var olduğuna ilişkin savcılık delillerinin dosyaya sunulmasını istemişlerdir. Mahkeme de bunu sunmamıştır. Peki Anayasa Mahkemesi'nin böyle bir açıklamanın olup olmadığını araştırmasının önündeki engel ne?
Yok.
Hiçbir engel yok. Kendisi de aynı şeyi yapıyor. Kaldı ki bu açıklamanın varlığı veya yokluğu bildirinin teknik hukuk açısından değerlendirilmesini değiştirecek ne var?
Neyi değiştirdi?
Diyelim ki bu açıklama vardı, o zaman bir suçlu mu sayacaktık? Veya bu açıklama yok. Bu bildirinin hukuki niteliğini değerlendirmemizde bir eksiklik mi olacak?
İkincisi mesela diyor ki Anayasa Mahkemesi, mahkemeler o bildiride bu bildirinin niçin tek taraflı sadece devlete hitap ettiğini, devlete çağrı yaptığını, PKK'ya neden çağrı yapmadığını tartışmış ilk derece mahkemeleri, yerel mahkemeler, cezayı veren mahkemeler.
Yerel mahkeme.
Anayasa Mahkemesi diyor ki o gayrimeşru bir örgüt, ona çağrı yapması beklenemez. Şimdi böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir mantık olabilir mi? Kaldı ki bu bildiriyi açıklayanlar böyle bir kaygıyla mı bu çağrıyı yapmamışlar?
Şimdi o bildiride belli başlı cümleler var.
Kaldı ki
Yani kamuoyunun sinir uçları vardır ya, o sinir uçlarına, sınır uçlarına dokunan açıklama.
evet. Anayasa Mahkemesi de bunu benimsemediğini söylüyor.
Yani ama böyle bir şey oluyor mu? Yani Anayasa Mahkemesi'nin ben de buna katılmıyorum ama bu anlama gelir diye bir niyet beyan etmesi hukukta bir yeri var mı?
Şimdi yani Anayasa Mahkemesi'nin bence mahkemelerin kararlarını verirken hiç yapmadığı bir şeyi yapıyor. Bu da verdiği kararından emin olmadığını ortaya koyuyor. Pozisyon belirliyor. Mahkemeler pozisyon belirlemez. Mahkemelerin pozisyonun ne olduğu bellidir. Adalettir, haktır, hukuktur. Siz yargıladığınız bir olaya karşı pozisyonunuzu belirliyorsanız siz tarafsınız demektir.
Halit Çokan, bir hukukçu olarak şunu soracağım. Birleşmiş Milletleri Türkiye'ye müdahale etmeye çağırıyorsunuz. Kürt kıyımı yapılıyor diyorsunuz. Masum insanların öldürüldüğünü söylüyorsunuz.
Evet.
Devletin mafya olarak suçluyorsunuz.
Evet.
Ve daha pek çok şey. Bütün bunlar gerçekten düşünce özgürlüğün kapsamına giriyor mu?
Bakın Anayasa Mahkemesi
Yani kanun önünde bunlar düşünce özgürlüğü müdür?
aslında bakın düşünce özgürlüğü şudur. Serbest hareket etme, serbest düşünme, serbest düşüncesini ifade, hiçbir kaygıya, kuşkuya kapılmadan, endişeye kapılmadan insanların düşüncelerini ifade etmesidir. Ancak bütün yargı kararlarında nihayetinde bu mahkemenin de atıfta bulunduğu mahkemelerin kararlarında bunun sınırları çizilmiş. Mesela kararın 14. sayfasında Anayasa Mahkemesi düşünce özgürlüğünün sınırlarını 16. Ceza Dairesi'nin kararına atıfta bulunarak açıklıyor.
Nasıl açıklıyor?
Diyor ki ulusal güvenlik, toprak bütünlüğü, kamu emniyeti, kamu düzeninin sağlanması ve suçun işlenmesinin önlenmesi, sağlığın korunması, ahlakın, başkalarının şöhret ya da haklarının korunması, gizli tutulması kaydıyla alınmış bilgilerin açıklanmalarının engellenmesi, yargı gücünün otorite ve tarafsızlığın sağlanmasına ilişkin değerlerden bir veya birkaçını korumaya yönelik olmalıdır.
Nasıl açıklıyor?
Düşünce özgürlüğüyle ilgili yasaklar.
O açıklama bu kapsama giriyor mu?
Şimdi kuşkusuz ya devlete katliam yapıyor diyor.
Tamam yani.
Bilinçli sürgün yapıyor diyor.
Tamam o zaman bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu oluyor.
Peki neye karşı bunu söylüyor?
Ya bu nasıl düşünce özgürlüğü oluyor o zaman?
Bunu bir de neye karşı söylüyor? Düşünebiliyor musunuz? Sokaklar işgal edilmiş. Hendekler kazılmış. İnsanların yaşam hakkı ortadan kaldırılmış. İnsanların mülkiyet hakkının özüne dokunulmuş. İnsanların dolaşım yani seyahat özgürlüğünün önüne geçilmiş. Bununla ilgili devletin ve kanun hakimiyetinin tam özü ortadan kaldırılmış. Devlet de gerek egemen bir güç olarak, gerek oradaki vatandaşların can ve mal emniyetini temin etmekle ödevli bir mekanizma olarak harekete geçiyor ve insanın can ve mal güvenliğini korumaya yönelik olarak tedbir alıyor. Bununla ilgili diyor ki bu bilinçli bir sürgündür, bu bir katliamdır, efendime söyleyeyim, bu oradaki insanları ısrar edici bir davranıştır diyor.
Beni en çok dehşete düşüren şey şudur. Eleştiri hakkını kullanırsın ama hayır, hadi buna da hoş baktık.
Bu eleştiri değil ki.
Ama Birleşmiş Milletleri silahlı müdahaleye çağırmak.
Evet, bu daha şey. Ya isterseniz bildiriyi Anayasa Mahkemesi kendi kararını da derc etmiş vaziyette. Orada diyor ki devletin başta Kürt halkı olmak üzere, devletin Kürt halkıyla bir problemi, devletin kendi milletiyle, kendi halkıyla bir problemi olamaz. Devlet bu operasyonları yaparken bir terör örgütüne karşı oradaki halkı, tam tersine oradaki halkı korumak için aldığı bir önlem. Bunun ne kadar doğru olduğu seçim sonuçlarında oradaki halkın tercihleriyle aslında ortaya çıkmış oluyor. Yani özellikle bu operasyonların çok yoğun olduğu yerdeki insanların kahir ekseriyetinin tercih değiştirmesi aslında operasyonlara karşı halkın onayını ortaya koyuyor. Kürt halkı olmak üzere diyor tüm bölge halklarına karşı gerçekleştirdiği katliam ve uyguladığı bilinçli sürgün politikasından derhal vazgeçmesini, sokağa çıkma yasaklarının kaldırılmasını. Peki vazgeçtik, sokağa çıkma yasağını kaldırdık. Ne oldu? Siz diyorsunuz ki sokağa çıkma yasağını kaldırarak oradaki teröristlerin Hareket alanlarını genişletmekten başka bir işe yaramaz. Ve çok enteresan, Anayasa Mahkemesi kararında, sanırım kararın 34. sayfasında idi, çok dikkat çekici bir ifade kullanıyor. Gerçekten enteresan. Diyor ki, bildirinin imzalanmasına neden olan operasyonları yürüten kamu gücüne karşı ağır eleştiride bulunabileceğinin öngörülmesi amenna ve demokratik çoğulculuk açısından bunlara daha fazla tahammül edilmesi gerekir diyor. Buna ek olarak asıl enteresan nokta şu, yukarıdaki bilgiler dikkate alındığında başvurucuların mahkumiyetlerinin zorunlu bir toplumsal ihtiyaca karşılık gelip gelmediği. Şimdi bir şeyin, bir yargı makamı bir kararı verirken, bir mahkumu, bir sanığı cezalandırırken zorunlu toplumsal ihtiyaca bakmaz, kanuna bakar.
Tabii.
Onu da kim belirler? Yasama organı belirler. Yasama organı bir eylemi kodlaştırır ve bunun suç olduğunu söyler. Siz artık o suç ika edildiğinde, işlendiğinde o suçla ilgili cezayı vermekle mükellefsiniz. Bunun bir toplumsal ihtiyaç olup olmadığını değerlendiremezsiniz. Bu çok garip bir ifade.
Peki yani Anayasa Mahkemesi'nin bu kararın gerekçesini açıkladığında bizim belki de ilk defa duyduğumuz bir dil kullanıyor. Evet. Yani hukukun içinde bugüne kadar rastlamadığımız bir dil. Her ne kadar bu açıklamalara katılmamış olsak da ya da her ne kadar bu açıklamalar terör örgütlerine destek verici nitelikte olsa da biz buna katılmıyoruz.
Bunu şöyle bir ifade kullanırsak yerinde mi olur bilmiyorum. Mahcup bir dille bir gerekçe hazırlıyor.
Tabii. Yani biz buna katılmıyoruz ama bak biz de buna katılmıyoruz ama bu düşünce özgürlüğüdür.
Hayır, eğer öyleyse katılmasanız bile bunun gerekçe.
Siz geçmişten beri yani Anayasa Mahkemesi'nde ya da herhangi bir mahkemenin gerekçeli kararında böyle bir gerekçe duydunuz mu?
Böyle bir şey olur mu? Mahkemeler kararlarında kendilerinden emindirler. Çünkü vicdani kanunun tezahürüdür mahkeme kararları. Siz vicdanınızın sesini kağıta yansıtıyorsunuz. Harflere, kelimelere dönüştürüyorsunuz. Dolayısıyla aslında ben katılmıyorum. Bir defa siz uyuşmazlık konusu yaptığınız hususa karşı bir pozisyon belirliyorsunuz. Buna gerek yok. Sizin pozisyonunuz belli. İkincisi, toplumsal bir ihtiyaç yok. Peki bu toplumsal ihtiyacın olup olmadığını kim kararlaştıracak? Yasa koyucu kararlaştırmış. Demiş ki bu eylem işlenirse, yani terör örgütünün cebir ve şiddet içeren eylemlerini överseniz, teşvik ederseniz, bunun önünü açıcı mesajlar verirseniz bu takdirde siz suç işlemiş olursunuz diyor.
Tamam, şimdi bu geldiğimiz nokta şu o zaman.
Terör örgütünü övme, terörü sempatik gösterme ya da halk tabiriyle terör örgütüne can suyu olma.
Arkalama.
Can suyu olma.
Evet.
Şimdi Anayasa Mahkemesi'nin bu yapılan bu tarz açıklamalar düşünce özgürlüğüne giriyor demesinden sonra benzeri açıklamaların tamamı bundan sonra terör örgütlerine destek niteliği taşıyan ya da Türkiye'yi katliamcı devlet olarak niteleyen açıklamaların tamamı düşünce özgürlüğünün içine mi girmiş olacak? Bu bir emsal kararıdır.
Esas itibariyle bunların düşünce özgürlüğü içinde mütalaa edilmesine imkan yok. Ama böyle bir riski taşıdığını da ortaya koymak lazım.
Ya bu karardan sonra bu emsal olmuyor mu?
Bu karardan sonra yani Anayasa Mahkemesi'nin oy dağılımına baktığımızda böyle bir uyuşmazlık bir daha huzuruna geldiğinde nasıl bir karar alacağını bilemiyoruz kuşkusuz.
Ya ama olmaz ki. Şimdi bak.
Ama bunun o da
Şimdi yargı benzer bir konuda başka bir dava önüne geldi diyelim. Dosya önüne geldi.
böyle bir riski içeriyor işte.
Şimdi ne diyecek? Yani ben ona öyle dedim ama buna farklı düşünüyorum deme ihtimali var mı?
Yani
Netice itibariyle verilmiş bir emsal niteliği taşıyan bir karar var.
diyebilir. Türkiye'de alışık olduğumuz bir tarz diyebilir ama bu bir emsal karardır, evet. Bu bir risktir. Yani siz teröre karşı meşru bir güç olarak halkınızı koruma bağlamında önlemler alıyorsunuz ve aldığınız bu önlemlere karşı birisi size katliamcı diyor, bilinçli sürgün yapıyorsun diyor, insanlara zulmediyorsun diyor. Ne için? Oradaki teröristlere karşı sizin aldığınız önlemleri vasıflandırmak için.
Halit Çokan Twitter'da özellikle ya da sosyal medyada diyelim. Devletiniz mafyadır, devletiniz katildir. İşte Tahir Elçi'yi bu mafya devlet öldürdü. Kürt soykırımı var diye yazan siyasetçiler de var.
Hı hı. Hı hı.
Sanatçılar da var. İşte milletvekilleri bilmem şu bu.
Hı hı.
Önemli değil. Bundan sonra bunlar da yargılanıyor aynı zamanda. Yani bunlarla ilgili açılmış davalar var. Bu karara baktığınızda bu kişilerle ilgili nasıl kararlar çıkacak?
İşte biraz önce söylediğim gibi aslında 16. Ceza Dairesi'nin kararında bu tip ifadelerin düşünce özgürlüğü kapsamında mütalaa edilemeyeceğini söylüyor. Dolayısıyla ama bu karar bu tip suç işleme eğiliminde olanların Azmini arttırabilir. Ve enteresandır, kararda başka bir şey daha diyor. Diyor ki, üçüncü olarak ise diyor, kamu otoritelerinin, yani devlet kuvvetlerinin diyor, kamu gücünü kullandıkları için kabul edilebilir eleştiri sınırlarının özel bireylere nazaran daha geniş olduğunu söylüyoruz diyor. Kaldı ki diyor 107. maddede, kamu otoriteleri kendilerine yönelik saldırı ve eleştirilere farklı araçlarla cevap ve tepki verme imkanına sahiptir diyor.
Ne mesela?
Ne o?
Twitter mı kullanacak devlet?
Devletin kendisine karşı bir suç işlenmesi söz konusu olduğunda yapacağı şey yargıya, o şahsı yargıya teslim etmek ve adaletin tecellisini beklemek değil midir? Başka ne gibi elinde farklı araç var? Dövecek mi onu? Mafya mı salacak onun üzerine? Onu ortadan mı kaldıracak? Böyle bir şey olabilir mi? Yani ne gibi?
Peki diyelim ki her şeyi bir kenara bırakalım. Bu kişilerin söylediği düşünce özgürlüğü kanun önünde. Şimdi değil de bu karar bu kişiler hakkında açılmış davaları düşürüyor. O ayrı bir şey.
Yani şöyle yeniden yargılama söz konusu olacaktır muhtemelen.
Tamam.
O şekilde.
Yeniden yargılama. Peki devletin vicdani olarak da soruyorum. Devletin kendisine soykırımcı diyen, Kürtleri katlediyor diyen, Birleşmiş Milletleri ülkeye silahlı müdahaleye çağıran bu akademisyenlerin akademik hayatını devlet kurumlarında devam ettirmesi doğru mu olur?
Şimdi zaten birçoğu biliyorsunuz
Yani geri dönmelerinde önünü açar mı bu?
geri önünün açılması muhtemeldir. Çok büyük bir ihtimaldir. Fakat şu var. Kararda yine öyle bir garabet, öyle bir farklı durum söz konusu. Akademisyenlerle ilgili ifade özgürlüğünün farklı şekilde mütalaa edilmesi gerektiğini söyleyerek aslında bir imtiyazlı sınıf ortaya çıkarıyor. Yani akademisyenler imtiyazlı sınıf ortaya çıkarıyor.
Mahkeme kanalıyla bir imtiyazlı sınıf.
Ve tıpkı kast sistemindeki la yüsel, sorumsuz, efendime söyleyeyim istediğini söyleyebilen, istediğini ifade edebilen böyle bir lüks hiçbir hukuk düzeninin kabul edebileceği bir lüks değil. Böyle bir şey olabilir mi? Siz bir imtiyazlı sınıf var. Suçu kim işlerse o muhakkak o suçun karşılığı.
Bu eşitlik ilkesine de aykırı aslında.
Kuşkusuz onu söylemek istiyorum ben. Anayasa Mahkemesi eliyle biz gerekçedeki ifadelerden hareketle buradan imtiyazlı bir sınıf ortaya çıkarılması söyleyebilir diyor.
Akademisyenler bunu söyleyebilir. Yani hep dile getirdiğim şey, bir kere daha dile getireyim.
Beğenmediği durumlarda Birleşmiş Milletler'in NATO'yu ya da diğer ülkeleri Türkiye'ye gelin silahlı müdahalede bulunun deme özgürlükleri var. Akademisyenlere karışmayın diyor.
Yani onlar söylüyorsa doğrudur. Gerçi farkında olmalı ki Anayasa Mahkemesi. Evet, onların her söylediği doğru değildir ama her şeyi söylemesine de imkan tanımak gerekir şeklinde bir tercüme edilecek bir karar var.
Peki bu karar bundan sonra nerelerde önümüze çıkar?
Bir ifade var.
Yani mesela tarihin bir döneminde ya falan tarihte akademisyenler böyle bir bildiri yayınlamış, Anayasa Mahkemesi de bunun suç olmadığını söylemiş. Demek ki geçmişte Türkiye'de bir toplu bir Kürt katliamı, Güneydoğu'da halkların toplu katliamı meselesi yaşanmış diye dünya gündeminde önümüze çıkar mı?
Yani Anayasa Mahkemesi kararı bunu doğrulayıcı boyutta bir içerikte değil. Onu söylemiyor. Anayasa Mahkemesi söylenen bu sözlerin zaten aldığı pozisyonla onu söylüyor. Bu söylenen sözlerin doğru olmadığını, saldırgan bir ifade içerdiğini.
Ya ama tam da onu söylüyorum. Yani Anayasa Mahkemesi bize şunu söylüyor. Firavun suçlu değildi ama Davut da az kaşınmadı gibi bir şey oluyor yani.
<laughs> Tam da öyle değil de Anayasa Mahkemesi diyor ki bu söylenen sözlerin kabul edilebilir tarafı yok ama söyleyebilir diyor.
İşte bu.
Yani burada bir çelişki olması lazım. Yani hırsızlık kötü ama çalabilir. Böyle bir şey olamaz ki yani. Eğer söylediği söz çok yakın bir tehlike oluşturuyor. Hem ulusal hem uluslararası zeminde sizi sıkıntıya sokacak gerçek dışı bir söz ise ve bu kodikatif olarak yasaklanmış ve yaptırıma bağlanmışsa hukuk devletinin gereği ve kanun hakimiyeti gereği bunun gereğini yapmanız lazım.
Peki şöyle bir gerekçe de öne sürülüyor. Anayasa Mahkemesi çok doğru bir karar verdi. Bu mesele İnsan Hakları Mahkemesi'ne gitseydi Türkiye ciddi yaptırımlarla, ciddi cezalarla karşılaşabilirdi.
Ne gibi bir ceza?
Bilmiyorum yani bunu hukukçular söylüyor.
Hayır, öyle bir şey yok. Ha yani Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne giderse ne olur? Tam tersi de çıkabilir. Onu bilemeyiz ki. Yani bizim burada kendi pozisyonumuzu Anayasa Mahkemesi, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin vermesi muhtemel kararlara göre belirleyemez ki. Biz yapılan işlemin mevcut mer'i mevzuat çerçevesinde uluslararası anlaşmalar ki onlar iç hukukumuzun bir bölümü, kendi mevzuatımız, anayasamız, hukuk düzenimiz, demokrasi anlayışımız, özgürlük algımız çerçevesinde bunu değerlendirip bir sonuca bağlamamız gerekiyor.
Peki, şimdi Süleyman Soylu, İçişleri Bakanı, alınan bu kararın Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ ve benzeri terör örgütüne yönelik destek açıklamaları yapan ya da terör örgütüyle isimleri birebir anılan kişilerin özgürlüğünün yolunu açacağını da iddia ediyor.
Evet.
Selahattin Demirtaş da APO'nun heykelini dikeceğiz dedi ya da işte biz Münbiç'e gireceğiz, YPG Münbiç'e girecek bir terör örgütünden bahsediyor. Siz de mal mal bakacaksınız dedi. Şimdi dışarıdan baktığında, hukukçu olarak değil ama dışarıdan baktığında akademisyenlerin yaptığı açıklamalarla Selahattin Demirtaş'ın yaptığı açıklamalar hemen hemen aynı. Yani o tarafta da terör örgütü propagandası yapmaktan yargılanıyor Selahattin Demirtaş. Şu karar Selahattin Demirtaş'a ve Figen Yüksekdağ'a ya da diğer HDP'lilere özgürlük yolunu açar mı?
Şimdi onların özgürlük yolunu açıp açmayacağını bilmiyoruz ama
İçişleri Bakanı açar diyor.
saydığınız isimlerin bu karar üzerinde ter ter tepinip bundan kendi lehlerine bir hak çıkarmaya çalışacaklarından emin olun. Yani bu karar onların ellerini güçlendirecek bir karardır. Ve çok enteresandır, kararda şöyle diyor. Herhangi bir düşünce açıklamasının algı yaratılmaya çalışıldığından bahisle terör örgütünün propagandası olarak kabul edilmesi hukuksal bir değerlendirme olarak kabul edilemez. Propaganda nedir? Algı oluşturma değil midir? Yani diyor ki algı oluşturmak propaganda sayılamaz. Peki propaganda dediğiniz şey ne?
Bir algıda seçicilik oluşturmak.
<laughs> Yani tamamen algı yaratmaya çalışmaktır. Propaganda budur. Kendi doğrunuzu karşı tarafın idrakine sunmaktır. Yani algı oluşturmaktır.
Peki Halit Çokan, benim nice zamandır söylediğim bir şey var. Bunu dikte etmek, doğrulatmak amacıyla size sormuyorum ama sizin görüşünüzü hakikaten merak ediyorum. Ben epey zamandır Türkiye'de belli başlı noktalarda yargı eliyle Türkiye'ye operasyon çekildiğini düşünen gazetecilerden biriyim. Yani bunu adli mahkemelerde de görebiliyoruz. Anayasa Mahkemesi'nde de görebiliyoruz. Zaman zaman Yargıtay'da da görebiliyoruz. Ve enteresan bir durumdur. Türkiye'nin en büyük jürisi şu anda Twitter. Bir mahkum yakalanıyor, gözaltına alınıyor, ciddi bir suç işlemiş, örnek veriyorum. İşte parkta oynayan çocuklara ateş etmiş, bir değil 5-6 defa ateş etmiş. Yakalanıyor, yargının önüne çıkarılıyor, yargı tutuksuz yargılanmasına karar veriyor. Twitter'da bir feryat figan alıyor, tutukluyor. Şimdi bu yargı mıdır? Yargı böyle bir şey midir hakikaten? Ve ortaya çıkan bu ucube bazı davalar, kararlar var, uygulamalar var.
Uygulamalar.
Bununla ülkeye bir ayar çekiliyor mu?
Yani
Bu görüşe katılıyor musun?
bürokratik mekanizmaların ülkenin politik hayatını yönlendirme hevesi içerisinde olduğunu bizim toplumumuz bilir. Buna yabancı değiliz. Tabii bu kararların bu saikle verilip verilmediğini bilmiyoruz. Ama bu geçmişten gelen bürokratik vesayet alışkanlığından kaynaklanıyor olabilir. Evet, zaman zaman yargının da verdiği kararlarla, kimi açıklamalarıyla siyaseti yönlendirmeye yönelik bir heves içerisinde olduğunu geçmişte biliyoruz. Ama ben temenni ederim ki bu karar böyle bir amaçla, böyle bir saikle, böyle bir arzuyla verilmiş olmasın. Yani ama kuşkusuz her kararın, her mahkeme kararının, özellikle yüksek mahkeme kararının bir toplumsal sonucu, toplumsal hayatı etkileyici bir yönü olabilir. Önemli olan bu toplumsal hayatı etkileyici kararların kamu yararını esas alıp ülkenin birliğini, devletin birliğini, ülkenin bütünlüğünü, milli beraberliği tahkim edecek boyutta olması lazım. Yoksa kendi içinde çok çelişkiler barındıran ve özellikle iyi niyet beslemeyen, kuşkusuz bu kararı veren hakimler, olumlu ve olumsuz oy kullanan hakimlerin her birinin çok önemli, değerli, iyi niyetli olduğundan hiçbir kuşkumuz yok. Ama verdikleri kararın toplumsal ve siyasi hayatı nasıl etkileyeceğini, ileriki süreçte tabii, evet, ileriki süreçlerde nasıl bir etki doğuracağını düşünmeleri gerekiyor.
Ya da kamu vicdanını nasıl yaralayacağı? Peki bu birinci bölümde Halit Çokan. Birazdan ikinci bölüme geçeceğiz. İkinci bölümde özellikle bu başkanlık sistemi dediğimiz sistem, bu sistemde mi, uygulamada mı hatalar var? Bir de yeni bir yargı reformundan bahsediliyor. Bu yargı reformunu ikinci bölümde konuşalım istiyorum. Birinci bölümü burada kapatıyoruz. İkinci bölümde tekrar görüşeceğiz.